yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Merhaba çocuklar. Bugün çok mutlu ve çok heyecanlıyım. Çünkü bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Kulağa çok hoş geliyor değil mi? Peki Cumhuriyet ne demek? Hadi öğrenelim. Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Her ülkenin bir yönetim şekli vardır. Cumhuriyetle yönetilen ülkelerde insanlar ülkenin yöneticisini oy kullanarak belli bir süre için belirler. En çok oyu alan kişi ülkenin yöneticisi olur. Cumhuriyet insanların fikirlerine ve kararlarına önem verir. Modern ve uygar toplumların temelidir. Ülkemize Cumhuriyeti getiren, onu bizlere armağan eden kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk, Türkiye'nin daha çağdaş ve uygar bir ülke olması için çok uğraştı. Birçok şey yaptı. Atatürk Cumhuriyeti ilan etmek istiyordu. Ama bazı insanlar ona karşı çıkıyordu. Biz Cumhuriyeti bilmiyoruz, istemiyoruz diyorlardı. Atatürk onlara Cumhuriyet'in insanlara mutluluk ve özgürlük getireceğini anlattı. Atatürk tüm çalışmalarını tamamladı ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan etti. Artık ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyet'ti. O günden sonra insanlar yöneticileri hep oy kullanarak seçti. Her yıl yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı kutlanır. Danslar edilir, şiirler okunur. Cumhuriyetin ne büyük, ne güzel olduğu hatırlanır. Atatürk'ün çok zor şartlarda ülkemize armağan ettiği Cumhuriyeti korumamız ve sahip çıkmamız gerekir. Cumhuriyet özgürce yaşamaktır. Bunu unutmayalım. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve Yaptık. Yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.